on iki yaşındaki Muhammed Eyüp ailesiyle depremde ağır hasar alan evlerinden çıkmış ama can dostları Paşa içeride kalmıştı. Muhammed Eyüp'ün gönlü Paşa'nın evde kalmasına razı olmadı. Kedisinin sesini duyunca canı pahasına binaya girip Paşa'yı aldı.
Bir miyavlama sesi geldi. Paşa'nın sesine benziyordu. Ben yukarı kata çıktım. Girdim. Kedim için canımı feda ettim.
Tam da dediği gibi yaptı. Depremde ağır hasar alan binaya canı pahasına girdi, kedisi Paşa'yı kurtardı.
Ama o hasarlı binaya girmeye.
Korkmadım ama kedim için korkmam.
Elbistanlı ailesinin Kahramanmaraş'ta yaşadıkları bina depremde ağır hasar almış, yaşadıkları korkuyla dışarı kaçmışlardı. Ama geride bıraktıkları bir can daha vardı.
Kedimi gördüm. Bizim yatak odasına gitti. Sonra biz dışarıya çıktık.
on iki yaşındaki Muhammed kedisi Paşa'yı bulabilmek için her gün ağır hasarlı binanın önüne gitti. Depremin beşinci günü sesini duymasıyla gözünü kırpmadan binaya girdi.
Şans eseri sesini duydum. Tam altındaydık. Balkondan ya mutfak mutfak balkosu, balkonu açılmış depremler yüzünden. Hemen aldım. Çantama koydum. Getirdim. Allah'a şükür.
on iki yaşındaki Muhammed ve ailesi kedileri Paşa ile birlikte İzmir'deki bir misafirhaneye yerleştirildi.
Canımdan daha çok severim kendisini.